Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz nasıl, yerinde mi? Umarım keyifleriniz yerindedir. Sizlere harika bir yıldızname videosu hazırladım. Şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa niyetime dahil olabilir. Niyetim niyetiniz, niyetiniz de niyetim olsun. Kolektifin en yüksek hayrına, duru görü hislerim, öngörülerim. Bakalım siz yıldızname severleri neler bekliyor? E, ayrıca e, zamansız zamana karşı olacak siz değerli izleyenlerimiz, videolarımız. E, videolarımızın hangisini izlerseniz izleyin, hangi zamandan itibaren izliyorsanız o zamana ait geçerli bir yıldızname videosu olacak arkadaşlar. E, yorum yapan, beğeni atan, kanala abone olarak destek veren izleyenlerimin hayrına olsun. E, şu an e, gönlünüzden, aklınızdan geçirdiğiniz niyetlerinizi e, bir başkası adına da dinleyebilirsiniz. Onların adına da niyetlenebilirsiniz. Anne ismiyle niyete dahil olabilirsiniz. E, destekleriniz e, çok önemli benim için. Yorumlarınız benim için çok önemli. E, bunu da belirtmek isterim arkadaşlar. Lütfen ama lütfen e, bir beğeniyi, bir yorumu, e, kanala abone olarak vereceğiniz destekleri e, es geçmeyin. Yorum yapmak, beğeni atmak, kanala abone olmak ücretsiz. Bunu da belirteyim. E, şu an bir geri dönüş istiyorsunuz arkadaşlar. E, bir kişinin böyle özellikle e, belli bir yaşa gelmiş, yaşı oturmuş izleyenlerim. Şöyle yirmi beş ile otuz beş yaş arasını e, kapsayan bir e, yaş grubu var. Burada giden bir taraf var. O giden tarafın gelmesini isteyen e, bir kişi var. İkili üçlü bir e, sayfa attı üst üste videomuzu açmadan. Ben de bunu şöyle yorumlamak istiyorum. E, ikili üçlü vadeler olabilir. yirmi üçünden sonra bu kişiyle bağlantılı bir gelişme olabilir. E, lütfen böyle önemli dikkat edin. E, istiyorsanız bir köşeye not alın. Ama ikili, iki gün sonra iki hafta, iki ay e, ya da üç gün sonra üç ay, üç hafta gibi ya da en basitinden yirmi üçünden itibaren e, bu süreç başlayacak arkadaşlar. E, bütün hayrına olsun diyerekten başladığımız yıldızname videomuzda on yedi gün öncesinde yaşadığınız bir sıkıntı olmuş arkadaşlar. E, bu sıkıntıyla alakalı böyle bir haber gelecek. Bu haberi de e, kayıtsız kalacaksınız. Böyle bir sessiz kalacaksınız. Yorum yapmak, yüzleşmek, e, bir şeyleri böyle e, bir araya getirme e, telaşında bile olmayacaksınız. Çok yorulmuşsunuz, çok kırgınsınız. E, ama ben şunu da belirtmek istiyorum ki e, çok fazla e, ön yargıları olan bir kişi var. Bu ön yargıları olan kişiyi de hayatınızdan çıkaracaksınız. E, kaygılar, enerjiler bir yana, e, bir de şunu belirtmek istiyorum. Bu aralar sık sık başınız ağrıyor mu arkadaşlar? Belki gözlerinizde zonklama olabilir, başınızda ağrı olabilir.
Bu içinizdeki o sıkıntıyı dışa vurma yansıması olarak algılayabilirsiniz. E, ama şunu da belirtmek istiyorum. Hep böyle tedirgin, e, sıkıntılı, e, hep böyle sizi problem, size problem yaratan kişilerle uğraşmaktan da yorulmuşsunuz. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki e, bu kişilerden kurtulmanıza da çok az bir zaman kalmış arkadaşlar. E, iki kişiyle görüşmüyorsunuz. Aslında o iki kişi e, sizin böyle hayatınızda e, en özel, en güzel, en sıkıntılı dönemlerinizde yanınızdayken iki kişiyle nedense böyle bir görüşmeme kararı almışsınız arkadaşlar. E, ama şunu da belirtmek isterim ki e, bazı ön yargılarınız aslında e, bu iki kişiyle görüşmemenize sebep olmuş. E, aslında biriktirdikleriniz de var, bir anda patlamalarınız da var. E, ama bu durumu böyle çözmeniz mümkün değil. E, iki kişiler ama bir kişinin hakkına girmişsiniz. Tamam, bir kişiyle görüşmeyebilirsiniz, konuşmayabilirsiniz, araya mesafe koyabilirsiniz. Ama bir kişiye yaptığınız bir haksızlık var. Sanki biri yüzünden birinde böyle silip geçmişsiniz. Bu kişi çok kırgın, çok üzgün, e, anlaşılmak istiyor, anlatmak istiyor. Ama siz böyle her şeyi kestirip atmışsınız. Lütfen bu kişiye bir şans verin derim e, nacizane. Çünkü enerjisi çok güzel, kalbi çok temiz. Belki yanındaki kişinin etkisinde gazına gelerek de davranmış olabilir. Biri esmer bir ten, e, saçları açık olabilir, boyatabilir, rengi değişik olabilir. Diğer yanındaki kişi de ona yakın böyle kumralla esmer arası bir karakter. Ee, aslında boylar birbirine yakın, e, tip olarak da böyle ten olarak da yakın. Saç rengi değişikliği var arkadaşlar ama bir kişinin ya bir ilişkiyle bağlantılı olabilir ya da evlilikle olabilir. Evliliği boşanmış, ayrılmış olabilir, nişan atmış olabilir. Ee, böyle bir durum söz konusu. Yani ilişkisinde birinin sıkıntıları gözüküyor arkadaşlar. Ee, bir kişi var. E, isminde R, C, U olabilir, Ü olabilir, B harfi var. S var, D var, K var, A var, I'lar, İ'ler mevcut arkadaşlar. E, iki kişinin e, bu yani burada bir iki kişi daha var arkadaşlar. Sizin bugün e, niyetinizde, enerjinizde sanki böyle karşınızdaki kişilerin ya da yaşadığınız olaylardaki durumlarda karşı tarafın düşüncesi, duyguları, e, ön sezileri, ön yargılarının neler olduğunu merak ediyor olabilirsiniz. Ben öyle bir enerji hissettim. Yani kafanızda çok fazla soru var. E, bu sorulara cevap bulmak için böyle şu an beni dinliyorsunuz. Demin de dediğim gibi U, R, C, B, S, D, K, A, I harfleri olan kişiler eğer hayatınızda varsa Bunlarla alakalı da aranıza bir mesafe e, girmiş arkadaşlar. Çocuk yüzünden olabilir, eş yüzünden olabilir, belki meslekle, işle bağlantılı olabilir ama e, bu da sizi biraz üzmüş olarak gözüküyor. E, bir yol planı yapmaktasınız ya da size bir yol planı yapmakta olan bir kişi var. E, dört rakamı var, e, on bir var, on beş var. Sanki böyle dördüncü ay, dördüncü ayın on birinde on beşi arası olabilir. E, ya da dört gün sonra, dört hafta sonra olabilir. on birli bir rakam, on beşli bir rakam var. Bir de dört rakamı durmuş. Yolculuk ve saat olabilir ama bir kalabalık var arkadaşlar. E, toplanılmış bir kalabalık var burada. Bu kalabalıkla bağlantılı olarak da şunu belirtmek istiyorum ki e, bu kalabalığın e, durduran bir kişi var. E, yani bu kalabalık bir yerde toplanacak arkadaşlar. Belki sizin yolculuğunuz da bir e, kök ev gibi duruyor. Böyle bir çınar ağacı kelimesi geçiyor ama ben bunu böyle bir kök ev olarak yorumlamak istiyorum. Belki bir anne baba ziyareti olabilir. Belki büyüklerden birinin ziyareti olabilir. Belki sizin için çok önem teşkil eden bir karakter de olabilir. Bu kişiye gitme planları, hazırlıkları yapılıyor arkadaşlar. Ayrıca şuna bir e, şuna bir ayrıntıyla belirtmek istiyorum ki burada sanki böyle bir şeylerin hesaplanması e, ya da bir şeylerin konuşulması, eteğindeki taşların dökülmesi ya da bunlardan, bu buluşmadan birkaç zaman önce yaşanılmış olaylar, durumlar her neyse bunlarla bağlantılı sohbet, e, içindekileri dökme. Sanki burada herkes böyle bir günah çıkartacak. Belki bu günah çıkartırken bir günah keçisi olarak da sizi araya sokabilirler. Dikkatli olmanızda fayda var. E, ama şunu da belirtmek istiyorum ki temiz, güzel kalabalık. Hepsi birbirine yakın bir kalabalık. Yani yabancı olmayacak toplanma var. Yabancı bir e, topluluğa değil de e, yakın bir topluluğa gireceksiniz arkadaşlar. dört ile on bir on beş arası. Yani Nisan'ın on bir ile on beş arası olabilir. E, ya da bu videoyu izledikten sonra on bir gün sonra, on beş gün sonra ya da en basitinden dört gün sonra böyle bir durum söz konusu siz değerli izleyenlerim. Ama güzel, temiz e, olarak e, gözüküyor. Bu aralar böyle e, sağlıkla sınanan bir yakınınız var. E, açık tenlerde gözüküyor. Böyle e, elli ile yetmiş yaş arası olabilir arkadaşlar. El olabilir, eklem olabilir, ağrılar olabilir, bacak olabilir. Yani eklem kelimesi var ama e, siz bunu kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Ufak bir operasyon olabilir, ufak bir işlem olabilir, ufak böyle bir fizik tedavi gibi bir şey olabilir. E, ama e, sanki böyle biraz uzayacak, e, süre gelen uzayacak bir durumda söz konusu olarak gözüküyor arkadaşlar. E, çok fazla da hani ihmale gelmeyen bir durum. E, ama e, üzerine düşüldü de mi çok böyle büyütülecek bir sağlık problemi değil gibi görünüyor arkadaşlar. E, kapalı bir bayan var. Kapalı bayan kumral tenlerde bir bayan. E, kalça kesimi geniş arkadaşlar. E, hane içinde açık olabilir ya da böyle kapanırken saçları gözüken bir bayan da olabilir. Bir şeyin telaşesi var arkadaşlar bu kişide. Böyle telaşlı telaşlı sağa çırpınıyor, sola çırpınıyor da olabilir. Ee, böyle bir durum hakim arkadaşlar. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki burada bir hane içerisine girecek bir eşya da gözüküyor. Ben bunu böyle bir masa olarak yorumlamak istiyorum ama e, koltuk olabilir. Yani bir ev eşyası arkadaşlar. Kaba bir ev eşyası. Hani böyle ufaktan değil de kaba bir ev eşyası haneye girişi gözüküyor. E, hanenin, hanenin böyle havasını değiştirecek yenilik diyor yıldıznamemiz. Yeni bir düzen. Belki bir tadilata girmişsinizdir. Belki bir bilemiyorum düzene girmişsinizdir. Ya da böyle bazı eşyaların yenilenme süreci gelmiştir. Ee, gibi gibi siz değerli izleyenlerim. Ama haneyi e, hafifletecek ve rahatlatacak e, yönde gözüküyor. E, aydınlanmalarınız çok güzel. E, ufak ufak böyle e, gelecek paralarınız var. E, bir paranız da özellikle böyle e, hanenizdeki bir bireyle bağlantılı olarak gözüküyor. Bir birey çok nasipli arkadaşlar. Belki bir e, ikramiye alabilir. Belki bir ek iş sonucu e, güzel bir kazanç elde edebilir. Ama diyelim ki o eve ay sonu beş lira giriyorsa o kişi sayesinde böyle bir hop on beş lira girecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Ee, ama ben bugünkü enerjide böyle e, ne yapacağını bilmeyen, şaşırmış bir enerji hissettim. E, yani sanki böyle beklentilerinin karşılanmadığı bir gün sonundasınız. E, hep böyle e, bir şeylere merakla, e, heyecanla yaklaşırken bir şeyler sizi böyle e, soğutmuş arkadaşlar. Bir kişinin davranışı olabilir, konuşması olabilir. O kişiyi böyle o kişiyle karşı karşıya gelmek için böyle sabırsızlanırken, heyecanlanırken e, o kişinin size karşı soğuk davranması sizi biraz böyle e, hevesinizi kırmış olabilir. Neden böyle yaptı? Niçin böyle yaptı? İşte ben aslında onun için işe geldim. Ben aslında onun için buraya kadar geldim ya da ben aslında onun için bu rezilliği çektim diye de düşünüyor olabilirsiniz. Ama özellikle e, hayatında bir kişi varken ikinci bir kişiyi daha alan, üçüncü kişiye yer açan bayan izleyenlerim olabilir, e, erkek izleyenlerim olabilir.
E, çok fazla e, sürecek gibi görünüyor bu. Sanki biri böyle takıntı yapacak. Şimdi hoş beş güzel gidiyor ama eğer hayatınızda bir üçüncü kişiyi dahil ettiyseniz yirmi yedili bir tarih veriyor arkadaşlar. yirmi yedili bir tarihe kadar uzayacağını belirtiyor. Belki bu ayın yirmi yedisine kadar, belki yirmi yedi gün sonra, belki böyle yirmi yedili bir vade, bilemedim ama iki yedi de olabilir. Belki Şubat'ta başlamıştır, Temmuz'da da bitebilir arkadaşlar. yirmi yedi sizin için ne anlam ifade ediyorsa yirmi yedi rakamımızda gözüküyor siz değerli izleyenlerim. Ama ben hiçbir zaman size üçüncü kişi olmanızı tavsiye etmiyorum. Ama böyle bir kıyaslama var. Sizinle olan kişi aslında şu an için çok mutlu. Ya hayatındaki kişiyle sizi kıyaslıyor, bundan dolayı çok mutlu ya da siz kıyaslıyor olabilirsiniz. Çünkü burada bir kıyaslama kelimesi var. Ya siz kıyaslıyorsunuz, onda gördüğünüz mutluluğu, huzuru, e, dizginliği diğerinde, yanınızdakinde bulamıyor da olabilirsiniz. Ben bu konuda böyle neyin doğru neyin yanlış olduğunu sizlere çok fazla böyle müdahale edemem ama eğer bir kıyaslama varsa sizin nazarınızda, siz böyle üçüncü bir kişiyle beraberseniz, hoşlanıyorsanız platonik de olabilir. Lütfen ama lütfen E, dikkatli olun. Sanki onun elinde sizinle bağlantılı bir şey var. Elinizin arkası onun elinin arkası gibi. Yani ona bir koz vermiş olabilirsiniz. Sizin zayıf noktanızı biliyor olabilir. Bunu kullanabilir. E, bu konuda dikkatli olmanızı rica ediyorum. E, ama şunu da belirtmek istiyorum ki e, gerçekten aslında e, kadersel olarak birbirinize çok yakışan bir çiftsiniz ama arada prangalarınız, engelleriniz var. Bu sebepten dolayı ilerliyorsunuz ama ayağınızdaki o prangalar sizin daha bir ileriye gitmenize engel oluyor. Yani bu da evlilik olabilir, çocukla bağlantılı olabilir, maddi durum olabilir. Aslında iki kişinin tertemiz bir sayfa açıp yol alacağı bir süreç olsa birbirinize yakışan bir çift olarak gözüküyorsunuz. Gerçekten birbiriniz için yaratılmışsınız. Belki birbiriniz için geç kalmış da olabilirsiniz ama e, bu durumda e, şu an için bu durumda e, zaman her şeyin ilacı olacak e, diyorum. Ki bunun dahilinde siz değerli izleyenlerim şöyle bir durum da söz konusu olabilir. Kolektif baktığım için belki sizin hayatınızdaki kişinin, eşinizin ya da sevdiğiniz kişinin üçüncü bir kişi hayatına dahil olabilir. Eğer sevdiğiniz kişinin ya da eşinizin hayatında üçüncü bir kişi varsa arkadaşlar, ne olursa olsun siz o kişiyle yolunuza devam edecek gibi gözükmüyorsunuz. Çünkü o kişi o akıma kapılmış gitmiş. Ne yaparsanız yapın geri dönmeyecek arkadaşlar. Geri dönse bile yine başka bir arayışlara girecek. Hiçbir şekilde Size karşı bir türlü ısınamamış, olmamış, yapamamış. E, bu yüzden hep böyle bir arayışta siz aslında e, belki yazmayabilirsiniz, belki kendinizce böyle e, kendi hak, kendi kendinize bu durumu böyle bir e, kıyaslayabilirsiniz. E, sizinle mutlu olduğu süreçler böyle çok az. E, ama hep böyle bir arayış içinde olan hayatınızda bir eş var. E, bu eşi de böyle artık bir şekilde sonlandırmanız gerekiyor. Kendinizi zarara uğratmadan, kendinizi böyle yokuşa sürmeden, e, yani e, kendinizi de e, zor durumda bırakmadan isterseniz yolunuzu ayırın. Çünkü arada belki çocuk olabilir, belki maddi şartlarla bağlantılı sıkıntılarınız da olabilir. Bu tarafta e, mutsuz olan bir taraf var. Yani siz iki kişi de olsanız, yolunuza devam etseniz de hiçbir şekilde mutlu olamayacaksınız. E, e, ama o e, sen, siz farklı bir düzen kurarsanız, o da kendine farklı bir düzen kur, kurarsa e, hiç mutlu olamadığınız kadar bu ömrünüzce diyebilirsiniz. İşte Hanzade ben belli bir yaşa geldim kızım, işte kırklı ellili yaşlardayım, bu saatten sonra yuvamı yıksam ne olur? Belki bu saatten sonra sizin için daha güzel bir süreç yazılmıştır. Daha güzel, sizin için hayırlısı olan daha güzel bir sayfa vardır deyip böyle bazı şeylerin üzerine gitmektense akışına bırakın arkadaşlar. E, bu işten karlı taraf hem siz olacaksınız hem karşı taraf olacak. Ama siz yok çocuğum için, yok el alem ne der deyip böyle biraz işi inada bindirirseniz ne siz mutlu olacaksınız ne yanınızdaki kişi mutlu olacak. E, diyelim ki Ayşe ile olmazsa Fatma ile, Fatma ile olmazsa Leyla'yla e, ya da ne bileyim e, yanınızdaki kişi Ahmet'le olmasa, Mehmet'le, Mehmet'le olmasa Murat'la yoluna devam edecek arkadaşlar. Eğer üçüncü bir kişinin varlığını biliyorsanız sen sağ ben selamet deyip kendinize bir düzen oluşturmanız gerekiyor. E, Bugünlük bu kadar olsun mu? E, aslında e, çok fazla üçüncü kişi enerjisi hissettim ben. Ee, özellikle böyle iki üç ay önce, iki üç yıl öncesi ya da böyle bu süreçten dolayı bir yıkım yaşamış olup e, ilişkiyi böyle e, boşanmaktan kurtarmış da olabilirsiniz ama yine bu durum tekrarlayabilir arkadaşlar. Yine kurtarırsınız, yine tekrarlar. Ya işte dönüyorsa işte çocuğu var diye dönüyor, etraf ne der diye dönüyor, annesi babasının baskısından dönüyor ya da sizin baskılarınızdan, size e, yetişememekten dolayı dönüyor. Ama hiçbir şekilde mutlu olan bir taraf yok burada. Bunu da belirteyim. Özellikle seksen ile doksan doğumlu izleyenlerim e, bu konuda biraz daha hassas olmalarını e, rica ediyorum. Çünkü e, bu süreç böyle yetmişin sonu e, doksanların başına kadar arkadaşlar e, tekellül edebilir.
E, çünkü e, burada böyle mutsuz, huzursuz, çırpınan birisi var. Yuvası için çırpınıyor, evliliği için çırpınıyor, evlatları için çırpınıyor, maddi manevi çırpınan biri var. Çırpınışlarını görmeyen bir taraf var. Çırpınışları görülsün diye de çabalayan bir taraf var. Eğer evladınızla bağlantılıysa arkadaşlar bu süreç, evladınızın diyelim ki eşi aldatıyordur ya da evladınız eşini aldatıyordur. Belki sırf size bu yüzden ters düşmüştür, sizinle görüşmek de istemiyordur. E, bu kişileri arkadaşlar akışına bırakın. Huzurlu değil, mutlu değil. Siz eğer evladınızın huzurlu olmasını istiyorsanız, huzurlu bir süreçte ilerlemesini istiyorsanız o kişi zaten doğruyu bulacak arkadaşlar. E, neden işte mutlu değildi, huzurlu değildi, neden bu evlilik oldu, neden bu ilişki oldu ya da neden çocuk oldu ya da neden nişan oldu diye sorarsanız arkadaşlar, onun da kaderinde böyle bir sınav varmış. O da bu sınavı böyle geçecekmiş, böyle yaşayacakmış. E, bu da e, Rabbimin takdiri diyebiliriz. Gaybı Rabbimden başka kimse bilmez arkadaşlar. Benim burada yaptığım tek şey öngörülerim, hislerim ve yıldıznamedeki ufak ufak kelimeleri cımbızla çekip sizlere yorumlamam. Bugünkü açtığım sayfada sizlere yorumlar bu yöndeydi arkadaşlar. Umarım böyle şifalanmış ve bu videodan aydınlanmış bir şekilde ayrılırsınız. Sizleri çok seviyorum. İzmir'den hepinize kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum. Bugün böyle farklı bir yerde oturdum. Böyle boynum yamuldu resmen arkadaşlar. Niye böyle yaptıysam bilemiyorum. İşte e, nacizane artık umarım beğenmişsinizdir videoyu. Kendinize çok iyi bakın, olur mu? Hoşça kalın.